Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulvi huzura hazırlık. Ne zamandır huşu ile namaz kılamıyordu. Kendisini sorgulamaya başladı. Neden böyleyim? Niçin namaza kendimi veremiyorum? Bir vazife gibi değil, namazım sevgiliyle muhabbet gibi olmalıydı dedi içinden. Birden ayağa kalktı, elindeki tüm işleri bıraktı. Yatsı namazını daha kılmamıştı. Namazın feyizli olması için dualar etti. Namazın anlam ve faziletine odaklandı. Edep ile abdesthaneye yöneldi. Tüm dikkatini vererek Eûzü Besmele çekti. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlarım dedi. Musluğu açtı, niyetini etti, günahlarından da arınmayı dileyerek. Ellerini yıkarken amentü duasını okuyor, imanını tazeliyordu. Bir yandan da elleriyle işlediği günahları düşünüyordu. Acaba ellerimle farkına varmadığım günahlarım da oluyor muydu? Sonra ağzına üç kere su aldı. Ağzıyla işlediği günahları düşündü. Yaptığı gıybetleri, boş sözleri, öfke nöbetlerini, kırdığı kalpleri yakışıyor muydu kendine? Toparladı kendini yeniden. Abdest suyu ile ağzındaki günahlar da dökülmüştü. Havz-ı Nebi'den içmeyi murad etmişti. Burnuna üç kere su çekti. Gönlünden diledi ki tüm sevdikleriyle ahirette cennet kokularını tatsın, cehennem kokularından korunsun. Yüzünü yıkadı, gözünü namahremden sakınıyor muydu? Gözleriyle harama bakmış mıydı?
İlk bakışın lehine, ikincisinin aleyhine olduğunu bildiği halde. Hatırladı Nur suresi otuzuncu ayeti. Şöyle diyordu ayeti kerimede: Resulüm, mümin erkeklere gözlerini harama dikmemelerini, ırzlarını da korumalarını söyle. Çünkü bu kendileri için daha temiz bir davranıştır. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Tevbe dedi gönlünden, pişmanlık yaktı içini. Abdest suyu ile yüzündeki zulmet bakışları da akıp gitmişti. Yüzünün nurlanmasını murad etti. Görebilseydi kalp gözüyle akan suyun rengini, bir daha harama değer miydi gözleri? Haramların olduğu ortamlarda bulunur muydu hiç? Sağ kolunu başladı yıkamaya. Ahirette kitabının sağından verilmesi ve hesabının kolay olmasını umarak. Sol eline geçti sonra, kitabının solundan verilmesinin ve hesabının zor olmasından Mevlasına sığındı. Elini başına götürdü, dörtte birini mesh etti. Ey Allah'ım, vücudumu ve saçlarımı cehenneme atma. Başka gölgenin olmadığı günde arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelendir duasını etti. Kulaklarını, ey Allah'ım beni sözü dinleyip en güzelini tutanlardan eyle diyerek mesetti. Boynunu mesetti. Ey Allah'ım boynumu ateşten azat eyle diyerek içinden duasını etti. Ayaklarını yıkadı. Ey Allah'ım ayakların kaydığı günde sıratta ayaklarımı sabit eyle niyetiyle. Onunla gittiği yanlış yollar olmuş muydu? Mevlasının razı olmadığı adımları var mıydı? Bundan sonra attığı adımlara da dikkat edeceğine içinden söz verdi. Bir yudum su içti, vücuduna yetmiş derde şifa olsun diyerek Kadir suresini okudu. Havlusuyla kurulandı. Bu havlunun cennette mizana konulduğu geldi gözlerinin önüne.
Arınmış ve temizlenmişti. Suyu verdiği için Mevlasına şükretti. Ruhunun hafiflediğini hissetti. Üzerindeki günah yüklerinden biraz olsun rahatlamıştı. Ah, bir de kul hakları olmasaydı boynunda. Onları da ödeyebilmek için dualar etti. Aşık, maşuğu ile buluşmaya giderken kalbini tatlı bir heyecan kaplar. Kafesten uçmaya hazır kuş gibi pır pır ederdi. Dişlerini fırçalar, yüzünü defalarca yıkar, saçlarını tarar, en güzel elbiselerini giyerdi. Özenle seçtiği kokusunu sürerdi. Düşündü, yarattığı bir kula bunca hürmet edilirse, yaratan Allah'a Celle Celaluhu nasıl tazim etmeliydi? Bu düşünceler içinde salona girdi, ayetli gece lambasının fişini prize taktı. Odaya loş şule hüzmeleri yayıldı. Salon kapısının arkasından namazlığını aldı, takkesini giydi, sarığını sardı, gül kokusunu süründü. Mescit olarak ayırdığı odasına geldi, seccadesi serili idi. Yan tarafta gül ağacından rahlesinde sevdiği gönül dostunun hediyesi Kur'an-ı Kerim'i hazır bekliyordu. Namazdan sonra birkaç sayfa okuyayım diyerek niyetlendi içinden. Gül kokulu tesbihi asılı bekliyordu aşk ile zikirler için. Uzun cam vazodaki kırmızı ve beyaz güllere gözü değdi. Bir an kendisini cennet bahçesinde hissetti. Ruhu sakinleşti, fırtınaları dindi. Teslimiyet çöktü üzerine. Omzundan tüm yük ve vazifelerini indirdi. Yeniden güç kazanabilme ümidi canlandı. Bir doktor kardeşinin sözü geldi aklına. Allah var, problem yoktu. Mevlam her şeye yeter dedi. Benim bir sahibim, yaradanım var dedi. Ne güzeldi iman ehli olmak. Bedenin faniliğini anlamak, ruhun hakikatini kavramak, dünyada öğrenilmesi gerek en elzem bilgiydi. Huzur ile kıbleye döndü, dünyayı arkasına attı, ellerini Allahu Ekber diyerek kaldırdı. Secde burağına bindi ve yatsı miracına çıktı.